Yok artık, girme oraya öyle. Yani iyice çıldırmışlar artık bunlar. Kanyonun içinde bir de takla atmaya çalışıyor bak. Yani speedfly'cıları gerçekten takdir ediyorum. En ufak hataya bile yer yok. Sonuçları çok kötü olur. Bir metreden bile yakın gidiyor ağaçlara ya. Şelale galiba. Yavaş yavaş yavaş. Ay. <laughs> Vurdu vuracak dedim. Vay, bizim belediye çevir. Uf, bir de taklattı. Ayağı ne oldu acaba? A seviyesinden de altında gidiyor. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.